Bak, biz hepimiz sana minnettarız. Sen çok önemli bir şey yaptın. Bir adama kan vererek hayatını kurtardın. Çok teşekkür ediyoruz. Efaristo Parapoli.
Evladım senin hakkın ödenmez. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, insanlık vazifemiz.
Bak, bu benim tavernanın adresi. Mutlaka seni bir gece buraya bekliyorum. Geleceksin, hep birlikte sabaha kadar eğleneceğiz. Söz mü?
Sizin gibi tatlı insanları kırar mıyım hiç? Söz.
Takım işlere yarayabilirsin belki.
Ne kadar güzel, ben bir öküzüm değil mi?
Öküzsün. Evet. Hem de bir numarası.
Ya neden öküzüm be kardeşlik be?
Yahu bu çocuk kanını verdi, senin hayatını kurtardı. Neler yaptın çocuğa, yazık değil mi ya?
Çok ayıp ettiniz Osman Bey, çok ayıp ettiniz.
Tamam da yani gene de çok üzülüyorum ya. Ya yumuşarsam ya karakterim değişirse.
Allah Allah. Allah Allah yani.
Ya yumuşarsam.
Yalnızlık bitti, sil gözyaşlarını.
Biraz lightlaşmışsın sanki.
Sen bir acayip olmuşsun Osman'ım. Korktuğun başına gelmiş sanki.
Ay ben bile çok rahatım. Yumuşamış pamuk helvası gibi olmuşum adeta. Ah Mehmet hocam, eskiden bile tırtıl idim, şimdi oldum kelebek.
Yahu Cankuş, sanki delikanlılığın kitabını yazmış bir adamdın, ne oldu ya?
Görüyorum Safiye, görüyorum kızım.
Babam geceden yumuşatıcılı deterjana bastırılmış gibi böyle birden yumuşadı Nuri amca.
İşte bizim arkadaş eskiden öyleydi. Şimdi böyle oldu.
Anlıyorum. Küçük hanım, rica etsem babanı bekleme salonuna çıkartabilir misin?
Aa doktor, niçin bizi dışarı atarsın? Yoksa arkamızdan bile dedikodu mu çevireceksin? <laughs>
Ay babacığım, yürür müsün lütfen?
Tamam kız, tamam, hadi hadi. Hadi hoşça kal Nuriş. Görüşürüz.
Doktor kız hanım, nesi var Osman'ımın?
Eşinizin psikolojik bir rahatsızlığı var.
Nasıl bir rahatsızlık acaba?
Homofobi.
Efendim?
Homofobi.
Aa, yoksa Osman'ım ölecek mi?
Hayır, ölmeyecek. Anlattıklarınızdan çıkarttığım kadarıyla Osman Bey fazla maço bir insan.
Evet, kendisi maçodur. Hatta ayının tekidir. Henüz kendisini medenileştiremedik.
Tam düşündüğüm gibi fazla maço. Eşcinsel olmaktan o kadar çok korkmuş ki bu korku ruhunda bir travmaya neden olmuş.
Zaten dün gece bana yumuşak kanı verdiniz. Benim şimdi ruhumda ve karakterimde yumuşamalar olacak diye şikayette bulunuyor.
Travmadan dolayı kendini korktuğu durumun içinde sanıyor.
Aa, Kocam yumuşamamış yani değil mi?
Hayır, sadece korkuları yüzünden ağır travma geçiriyor.
Peki şimdi ne yapacağız doktor bey?
Şimdi Osman Bey kan alarak karakterinin yumuşadığına inanıyorsa tam tersi bir metotla da iyileştiğine inanacaktır.
Nasıl yani?
Osman Bey'in tanıdığı maço biri Osman Bey'e kan verir. Osman Bey de bu kanı aldığında psikolojik olarak kendini maço gibi hisseder. Sorun da ortadan kalkmış olur.
İyi de nereden bulacağız bu adamı biz?
Ben buldum ben. Tabii şimdi aklıma geldi. Benim uygun bir arkadaşım var. Sen merak etme kızım. Tamam kızım, tamam, merak etme. Sağ ol.